Evet çocuklar. Birinci resmimize baktığımızda resim limon. Limonda O harf var mı? O harf olanları işaretleyeceğiz. Önce limonu yazalım şuraya. Limon. Limonda O harf var mı? Limon. Evet, ortada bir tane O harf var. O zaman bunu işaretliyoruz. Limon. İkinciye geldik. Balon. Balon. Çocuklar, okuma yazma öğretiminde size bir ipucu vereyim. Sürekli söylediğiniz sesleri, çıkardığınız kelimeleri dinleyin. Dinlediğiniz zaman size yol gösterecektir. Mesela limon diye söylediğimizde, limonu dinlediğimizde içinde o sesi geçtiğini kolaylıkla anlayabileceğiz. İkinci nesnemiz balon. Yine önce dinleyelim bak. Balon. Balon. Ağzımızda o ses çıkıyor mu dinlediğimizde? Evet, o ses çıkıyor. Şimdi balon yazalım buraya. Balon derken balon. Balon. Evet, o sesi ortada değil mi? Balon derken o sesi ortada işaretliyoruz. Yine radyo. Radyo. Söylediğimiz kelimeyi çok dikkat dinliyoruz. İçinde o sesi geçip geçmediğini hemen kavrayacaksınız. Radyo. Evet, aferin, radyo. Radyoda da o sesi var. Çok güzel, aferin. Radyo yazdığımız zaman radyo. Gördüğünüz gibi burada da o sesi var. Hatta radyo O harfiyle, O sesiyle biten bir eşyamız. İkinciye gelelim. İkinci satırda top. Top. Dinleyin çıkardığımız sesi. Top. O ses çıkıyor mu? Top yazalım. Evet, o ses çıkıyor, aferin. Bir de çocuklar şuna dikkat edin. Mesela top derken ağzımız kaç defa hareket ediyor? Top. Bir defa. Yukarıda mesela limon dediğimizde limon. Ağzımızın iki hareketi limon sesini çıkarıyorduk. Top deyince bir hareketle çıkarıyoruz. Evet, top. Burada o ortada. O sesi var. Gelelim diğer resmimize. Koltuk. Koltuk. Dinlediğimizde yine burada o sesinin olduğunu fark ediyoruz. Bakın, koltuk. O sesi olduğunu fark ediyoruz. Koltuk. Şimdi gelelim her sabah bizleri ü, ü, ü diye öterek uyandıran horoza. Horozda o sesi var mı acaba çocuklar? Hemen horoz diye söylerken dikkatlice dinliyorum kendi sesimi. Horoz. Evet, horoz. Horoz derken o ses çıkıyor. Hemen horoz yazalım buraya.
Horoz. Hem de iki tane var, görüyor musunuz? Horoz. Bunu da işaretliyorum. Gelelim son satırımıza. Otobüs. Dinlediğimiz zaman o ses çıkıyor mu? Otobüs. Evet. Otobüs yazıyorum. O to büs. Evet. O to büs. Evet. Hem O ile başlıyor hem de ortasında bir tane O harfi var. Gelelim diğer resmimize. Kova. Otobüste olduğunu işaretleyelim. Kova. Hemen çıkardım ses dinliyorum. Kova. Sanki o ses çıkıyor değil mi? Ko derken. Kova. Kova yazalım. Kova. V harfini öğrenmedik ama şu anda biz O harfine ilgileniyoruz. O harfiyle. Kova. Bakın kovada da ortasında O var. Kova işaretliyoruz. Aa, bütün resimlerimizde O harfi çıktı. Son resmimize gelelim. Çorap. Çorap derken O harfi var mı acaba? Dikkatlice dinliyorum. Çorap. Evet, yazıyorum. Çorap. Çorap derken de yine O harfi, O sesi çıkıyor. Evet çocuklar. Dediğim gibi biz bu nesnelerdeki sesleri dikkatli dinlememiz lazım. Bu dikte çalışması yaparken de yazı yazarken de dikkatli dinlediğimiz zaman çok kolay olacağına emin olabilirsiniz. Mesela limon yazarken limon diye tekrarladığımızda çıkan sesleri, çıkardığımız sesleri kağıda dökeceğiz. Limon derken limon. Önce ağzımda l çıktı bakın. Limon. Ağzımdan çıkan sesleri yazıya döktüğüm zaman zaten okuma yazma çalışmalarımız bitmiş sayılır. Evet. O sesinden bahsedeceğimi söylemiştim. Burada bir tane kocaman O sesimiz var. O ile ilgili başlayan birkaç obje de burada verilmiş. Otobüs, olta, ok, ocak. Otobüs, olta, ocak. Evet, bunlar da O sesiyle içinde O sesi bulunan kelimeler. Şimdi O sesinin yazımına geçelim. Çocuklar, O sesinin yazımı çok kolay. Okuması daha da kolay. Bakın. O sesini yazarken bizim satırlarımız şöyle 3 bölümde oluşuyordu. Büyük O sesini, büyük harflerin hepsini şu iki bölüme yazıyorduk. Tepeden başlıyoruz. Saat yönünün tersine bir kocaman bir yuvarlak. O. Tekrar saat yönünün tersine O.
Tepeden başlıyoruz. Saat yönü tersine O. Küçük O harfini yazarken de çocuklar şu ortadaki kırmızı bölüme yine saat yönü tersinde çizgileri taşmadan, malum bu süreçte harfler çizgiden aşağı inerse ayakları suya düşer. Şurayı nehir gibi düşünün. Ayakları suya değdiğinde harflerimiz hasta olur. Hiç öksüren bir O olması ister misiniz? Hasta bir O olması ister misiniz? <laughs> Evet, istemeyiz. O. Yukarıdan aşağıya doğru saat yönü tersinde O. Tepeden başlıyoruz. Saat yönü tersinde O sesini yazıyoruz. Çocuklar şimdi O sesiyle ilgili basit sesleri birleştirelim. Bakın O, O sesi geldi. O yanına L geliyor bakın. O, bunları birleştirdiğimiz zaman küçük O yani yazıyoruz şuraya. Büyük L. Bak okuyoruz. Hatta şöyle bir kolay yolumuz vardı, hatırlıyor musunuz? Ortaya bir nokta koyuyorduk. Noktaya kadar O sesini okuyorduk. Noktadan sonra sonraki sesi. Ol, ol, ol. Hızlandırıyoruz. Ol, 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 ol. Tekrar ediyoruz. Ol bitti. Şimdi sıra geldi yeni bir sesimize. O. Bakın. O. Araya nokta koyduk. Önce O'yu okuyorum noktaya kadar. Noktadan sonra K. O, K, O, K, O, K, O, K. Hızlandırıyorum. Ok. Evet. Ok. Burada da ok sesini çıkarmış olduk. Ok. Devam ediyoruz. O noktaya koyduk. On, on, on. Hızlandırıyoruz. On, on, on. Evet, on sesini çıkardık. On. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi sesleri birleştirmek artık çok kolay. Çünkü ikinci grup harflere başladık. Artık okumayı öğrendiniz. Çünkü bu sesleri okuduğunuz zaman O, bakın şu anda şuraya ben O harfini yazdığım zaman O, yanına L koyduğum zaman bunu okuyoruz. Ol çok kolay. O zaman biz okumaya geçtik. Ol artık okuyorsunuz siz. Onun için rahat olun. Heyecanlanmayın. Şimdi Bunlar kapalı hece. Son harf, sonunda sessiz harf olduğu için ses bitiyor. Ol. Şimdi açık heceler öğrenelim bir de. Bakın mesela baş tarafa birinci L sesi geliyor. Yanına O gelirse nasıl okuyacağız peki? Yine nokta koydum. Noktaya kadar önceki sesi lo, lo, lo. Hızlandırıyorum. Lo, lo. Evet, lo sesi çıktı. Devam ediyorum. K. Öğrendik. K. K, K. Yanına O gelirse ko. Ko. Sesi yanına O gelirse nokta koyalım yine no, no, no. Evet çocuklar. Bunda no ses. Şimdi bununla ilgili kelimeleri oluşturmaya başlayalım. Evet, bakın. İlk kelimemizi yazıyorum. Evet. O çok güzel. O, O. Buraya diğer hecemizi yazıyorum. O, kan. O, kan. Okan. Evet, Okan. Kelimemizi birleştirdik. Şimdi devam ediyoruz. Bakın. K, K. Önüne O getirdiğimizde okuyalım. Artık K, K sesini canlandıralım. K, O geldiği zaman ko. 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 Bakın li. Ko, li, koli. Kargo şirketlerinden kargo paketleri, kargo kolileri geliyor ya, koli. Kutu anlamında kullanılmış burada koli. Evet, devam ediyoruz. Başka bir kelimemiz. Siz manava gittiğinizde elma alırken ne diyorsunuz? Anne babanızla manava gittiğinizde 2 kilo elma verebilir misiniz? 3 kilo elma verir misiniz? 1 kilo elma verir misiniz? Evet, kilo ile istiyoruz değil mi? Bak, k, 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 k. Bunu konuşturalım. Önüne i geldiği zaman ki. Evet, ki, ki, lo, ki, lo, kilo. Çok güzel. Devam ediyoruz. Yazdıklarımızı silelim.
Yazdıklarımı silelim. Şimdi seslere devam ediyoruz. O ile ilgili sesleri yazmaya. Evet, bizim tarih filmlerimizde gördüğümüz bir savaş aletimiz var. Kendimizi korumak için. Ok. Ok. Evet, ok. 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 Peki başka bir kelime. O ile ilgili bir kelime yazalım. Bu sefer kelimeyi siz söylemek ister misiniz, O ile ilgili kelimeyi? Evet, tamam. O, ya şu yanına yazalım. O, evet, on, on. Çok güzel. On. On. Peki diğer bir kelime yazıyorum. K, K, K. Önüne O geldiği zaman ko, kol, kol. Evet, kol. Peki çocuklar, yazmaya devam ediyoruz. Koldan sonra yine k, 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 kon. Evet, kon. Uçan kuşun konması. Kon. Bir yere konmak. Kon. Okuyoruz bak tekrar. Ok. On. Kol. Kon. Evet. O sesiyle ilgili başlayan kelimelere, içinde o sesi geçen kelimeleri yazmaya devam ediyoruz. Peki telefon geldiği zaman evde oturuyorsunuz. Telefon çaldı. Telefonu nasıl açıyoruz? Açtığımızda ne diyoruz? Evet, bir ipucu A, A, Alo, alo. Evet, alo. Peki, çok güzel. Alo. Şimdi bir içeceğimiz var. Gazlı bir içecek. Çocukların içmesini pek tavsiye etmiyorum çünkü sağlıklı büyümeleri için şu anda buna ihtiyaçları yok ama öğrenmek için ihtiyacımız var. Bu nasıl yazdığını öğrenelim. Ko, La. Evet, kola. Kola. Peki çocuklar, diyelim ki bahçeden annenize çiçek topladınız. Çiçekleri annenize götürdüğünüz zaman anneniz çiçekleri ne yapıyor? Evet, vazoya koyuyor ama vazodan koymadan önce, vazoya koymadan önce ne yapıyor? Çiçekleri diye burnuna götürüp ne yapıyor? Kok. Kok. La. Evet, kokluyor çiçekleri. Kok. La. Kokla. Çok güzel. Kokla. Peki çocuklar, başka hangi kelimeleri yazalım düşünelim. O ile başlayan kelime. Bakın. Ol, ol, ol bir şeyin olması. Ol, ol. Devam ediyoruz. O ile ilgili. Ok, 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 la. Ok, la. Evet, devam edelim kelimelerimize. Çocuklar, yeni bir kelimemiz. Dedenizin köyünde eski evler var mı? Ya da yaşadığınız yerde eski evler var mı? Eski büyük evlere ne deniyordu? İpucu verelim. Ko, ko, evet, konak. Konak, konak. Eski büyük ev, kalabalık ailelerin yaşadığı büyük ev. Peki çocuklar, bir de küçük bir sandalımız var. Binip akarsuya karşı, akarsuya kürek çektiğimiz tek kişilik küçük sandallar. Onun bir adı var. K, K, No, K, No, evet, K, No. Küçük kürekli sandallar. K, No. Şöyle kolayca çizerek şöyle küçük kürekli sandallar. Buraya bir insan oturup elinde bir kürek şöyle.
Kürek çekerek ilerlemekte. Anneniz evde size kek yaptığı zaman "Anne, kekim kakaolu olsun" diye istekleriniz oluyor mu? Kakao. Çikolataya, keklere lezzet ve renk veren kakao. A'nın çizgini unutmuşuz. Kakao. Evet, çok güzel. Kakao. Evet çocuklar, o sesiyle ilgili yazmasını öğrendik, heceleri öğrendik, kelime öğrendik. Kelime çalışması öğrendik. Şimdi o sesle ilgili metin çalışması.